Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle gerçekten çok heyecan verici bir konu hakkında konuşacağız. iki bin yirmi altı yılında piyasaya çıkacak ve otomobil dünyasını alt üst edecek altı muhteşem modeli inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk sırada Tesla Model iki var. Şimdi Tesla denince aklımıza hep pahalı arabalar gelir değil mi? Ama bu sefer işler değişiyor. Model iki, Tesla'nın halka açılan yüzü olacak. Yaklaşık yirmi beş bin dolardan başlayacak fiyatıyla orta segment piyasasına girmeyi hedefliyor. Menzil olarak tek şarjla dört yüz kilometre gidebiliyor ki şehir içi ve şehir dışı kullanım için gayet yeterli. Kompakt yapısıyla park etmesi de çok kolay. Ama sakın küçük diye hafife almayın. Tesla jenleri bu arabada da mevcut. Sıfırdan yüze beş saniyenin altında çıkıyor. Yani hem cebinize uygun hem de Tesla keyfi yaşayabiliyorsunuz. İkinci sırada ise Audi A altı e-tron geliyor. Audi bu modelle gerçekten çıtayı yükseltiyor. Tamamen elektrikli olan bu sedan, şıklığı ve gücü bir araya getiriyor. dört buçuk saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor. Bu da bu segment için inanılmaz bir performans. İçeride ise teknoloji şöleni var. Kocaman bir ekran paneli, dijital gösterge tablosu ve kaliteli deri kaplama. Audi'nin içinde sessizce süzülürken kendinizi başka bir dünyada hissediyorsunuz. Yaklaşık altı yüz kilometre menziliyle uzun yolculuklarda da rahatça kullanabilirsiniz. Üçüncü sırada B M W i beş Touring modelimiz var. B M W bu modeli özellikle aile babalarını düşünerek tasarlamış. Station Wagon tarzındaki bu elektrikli araç hem geniş bagaj hacmi hem de beş yüz kilometreyi aşan menziliyle dikkat çekiyor. Yeni nesil batarya teknolojisi sayesinde şarj süresi de oldukça kısa. Bir de B M W'nin geliştirdiği akıllı sürüş asistanı sistemi var ki trafikte şerit takibi yapabiliyor, otomatik fren yapabiliyor. Yani uzun yollarda yorulmanıza izin vermiyor. Dördüncü sırada Koreli lüks devi Genesis'in G V doksan modeli var. Genesis son yıllarda gerçekten bomba gibi modeller çıkarıyor. G V doksan tam bir lüks S U V. İçeriye girdiğinizde kendinizi bir suite odada gibi hissediyorsunuz. Masajlı koltuklar, ortam aydınlatması, kocaman ekranlar ve tam sessizlik. Hyundai'nin E G M P platformu üzerine kurulu bu araç, yaklaşık dört yüz seksen kilometre menzile sahip. Dışarıdan bakınca ise keskin hatları ve ışıl ışıl L E D farlarıyla göz alıcı bir tasarımı var. Gerçekten çok başarılı olmuş. Beşinci sırada ise bir efsane geliyor. Ferrari'nin ilk tamamen elektrikli modeli olan bir araçtan bahsediyoruz. Henüz resmi ismi açıklanmadı. Ama söylentilere göre seri üretime iki bin yirmi altı sonunda girecek. Ferrari'nin elektrikli araç yapmasını kim düşünürdü değil mi? Ama yapıyorlar ve nasıl yapıyorlar? Sıfırdan yüze tahmin edilen süre iki saniyenin altında. Motor sesi yok ama güç inanılmaz. Ferrari'nin o klasik agresif tasarım dilini koruyorlar. Aerodinamik hatları rüzgarı yaran bir tasarım sunuyor.
Fiyatı tabii ki astronomik olacak ama Ferrari hayranları için bu araç koleksiyonluk bir eser olacak. Ve elektrikli versiyonu nihayet geliyor. Mercedes o ikonik kare tasarımı korumuş. Dört ayrı elektrik motoruyla dört tekerlekten güç alıyor ve off-road performansı inanılmaz. Sadece asfaltla sınırlı değil, dağda, çölde, çamurda her yerde sizi taşıyabiliyor. Ama bu sefer motor sesi yerine kuş sesleri duyacaksınız. Çevreye duyarlı ama aynı zamanda güçlü. Mercedes bu modelle ekolojik olmak güçsüz olmak değildir mesajını veriyor. Menzil olarak da dört yüz kilometre civarında bir performans beklenebilir. İşte arkadaşlar, iki bin yirmi altı yılının en çok merak edilen altı otomobili bunlar. Otomotiv dünyası artık hızla elektrikliye kayıyor ve bu sadece bir trend değil, geleceğin kendisi. Performans, teknoloji ve çevre artık bir arada olabiliyor. Peki sizce bu arabalardan hangisi gerçekten öne çıkıyor? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.